Tüp satış sektöründe on iki yıldan bu yana hizmet veren Cihat Arutay, sektör ve sorunlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Arutay yaptığı açıklamada daha önce İstanbul'da tüpçülük işi yaptığını ancak burada karşılaştıklarıyla şaşırdığını söyledi.
on iki yıl İstanbul'da bu işi yaptım. E, tüp sektöründeyim. Ben İstanbul'da fason dolum hiç görmedim. Adıyaman'a geldik. Adıyaman'da e, petrol istasyonları olsun, e, diğer firmaların tesisleri olsun ve fason dolumla biz, e, bizim elimizdeki karı da elimizden alıyorlar.
Arutay ayrıca yetkililerin fason dolum konusunda önlem almasını beklediklerini vurguladı.
Bu bizi çok etkiliyor. Bizim ticaretimizi çok etkiliyor. Biz şirketten resmi sigortalı orijinal tüpleri satmamıza rağmen bu fason dolumdaki arkadaşlar bizden daha çok kazanıyor. Ben bunun yetkililerin, belediyenin, valimizin sıkıntılarımızı gidereceğine inanıyorum. Ee, bizim bu sıkıntılarımızı gidermeleri adına bir çalışma yapmalarını bekliyoruz. Zaten pandemiden dolayı bizim e, lokanta müşterilerimiz, e, lokanta esnafları belirli günler e, açık kalıyorlar. O e, belli günler açık kaldıkları zaman sadece sipariş yapabiliyorlar. Onların işi e, düştükçe bizim de tüp satışlarımız düşüyor. Benim yetkililerinden olan ricam bizim e, bu iş, e, iş düşü, işlerimizin düşmesinin sebep olan fason dolumu engellemeleri ve bunu gerçek bir anlamda buna bir el atmalarını bekliyorum.